Sevgili kardeşlerim, şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu insanın gelişme basamaklarına paralel 7 safha takva var. Bu 7 safha takva, birinci safha takva Allah'a ulaşmayı dilemek, ikinci safha takva mürşide tabiyet, üçüncü safha takva ruhun teslimi, dördüncü safha takva fizik vücut teslimi, beşinci safha takva nefsin teslimi, altıncı safha takva irşat ve yedinci safha takva iradenin teslimi. Evet, Maide 93'te tek bir ayette nereyi anlatmış? Maide 93'ün bir ayetinde birinci safha takva var, ikinci safha takva var, üçüncü safha takva var ve dördüncü safha takva var. Evet, dikkat ederseniz Allah muhsinleri, ahsen olanları, dördüncü takvaya ulaşanları sever. Muhsinleri sever. Tek bir ayette bunu belirlemiş. İşte bu tek bir ayette bunun gereğini yerine getirirseniz ondan sonrası daimi zikir. Daimi zikre ulaşan bir insanın kötü alışkanlıkların sahibi olması mümkün değil. Tam tersi daimi zikre olan herkes faziletlerin sahibidir. Allah Teala bunu insanlara emrediyor. Öyleyse hayat çok güzel. İradeyi Allah bize vermiş. İradeye karşı çıkmıyor. İrade kutsal, kutsal iradeye karışmadığı kimsenin karışmasını istemiyor. Ve bu iradenin nasıl kullanması gerektiğini de indirdiği kutsal kitaplardaki emir ve nehilere itaat etmek suretiyle de bize yol gösteriyor.